Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu anda işteyim, çalışıyorum. Yaklaşık bir saat kadar sonra çıkacağım. Bugün akşam boks dersim var. Size boksta neler yapıyorum, hani hoca neler çalışıyoruz falan. Size onları göstereceğim. Yani Instagram'da beni takip ediyorsanız eğer sürekli hikaye atıyorum zaten. Hani derslerden olsun başladığımdan beri yaklaşık 2 aydır. Evet, Mart'ta başlamıştım. 2 aydır boks dersi alıyorum özel hocayla beraber. Ondan sonra Instagram'dan takip ediyorsanız, etmiyorsunuz değil mi? Biliyorum etmiyorsunuz. Etmiyorsanız lütfen ederseniz çok sevinirim. Orada paylaşımlar yapıyordum zaten. Bugün akşam da dedim ki bir vlog çekeyim dedim. Hani kickbox ya da boksa başlamayı düşünenler olabilir veya merak edenler, ilgisi olabilir. O yüzden de bugün sizin için kamerayı alacağım. Dediğim gibi şu anda işteyim. Yaklaşık bir saat sonra çıkacağım işten, eve gideceğim. Yemek yiyeceğim. Ondan sonrasında da beraber spora gideriz. Benim boksa başlama amacım şöyleydi. Hem stres atmak, hatta özellikle stres atmak. Yani insanı böyle çok rahatlatıyor, psikolojik olarak aşırı rahatlatıyor. Onun yanı sıra hani sıkılaşmak olabilir, birazcık güçlenmek, kendini korumak olabilir. Gerçi ben kendimi koruyabileceğimi <laughs> sanmıyorum şu an, o kadar güçlenmedim. Ama yine de insanın ruh sağlığına, psikolojisine, her şeyine çok iyi geliyor. Gerçekten acayip rahatlatıyor. Ve çok da kalori yaktıran bir spor. Yani kardiyo olarak geçiyor zaten. Bir kardiyo sporu yani. Ve dövüşmek benim çok hoşuma gidiyor. Neyse, bugün akşam beraber dövüşeceğiz ama yani çok yetenekli sayılmam. Çok iyi de sayılmam. Ama size de yine de yapmaya çalıştığım şeyleri, hareketleri, bilmem neleri falan göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra başka ne diyecektim ben? Belki beslenmemle alakalı bir şeyler göstereceğim ama çok güzel beslenmiyorum yani. Neyse, çekebildiğim kadar bir şeyler çekeceğim bugün. O zaman birazdan tekrar görüşmek üzere.
Yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Gelsene bana çıkar kocaman karadan. Lafı bile duydum arada derede.
Arkadaşlar ben şimdi işten çıktım. Eve doğru geçiyorum. Saat şu anda 7'yi 10 geçiyor. 8.30'da özel dersim var. Oraya geçeceğiz beraber. Evim zaten 10 dakika sürüyor buradan. Eve gideceğim, yemek yiyeceğim, spor çantamı hazırlayacağım, üstümü değiştireceğim. Sonrasında hemen beraber çıkacağız. Spora geçeceğiz. Şu anlık programım böyle. Dün de günlerdir böyle çok uyumuyordum. Yani birazcık uykusuzdum çünkü. Yani çok uyumuyordum derken yine de 6 saat uyuyordum. Ama bana günde 6 saat asla yetmiyor arkadaşlar. Bir saniye ışık. Dışarıdan gürültü geliyor ama pencereyi kapatınca da ışığım gidiyor. Çünkü camlarda şey var ya, film olduğu için pencereyi açmam gerekiyor ışık gelmesi için. Neyse dün Allah'a şükür güzel bir uyku çektim. Dün saat yine iş çıkışı gittim işte eve ve dün hiçbir şey yapmadım. Direkt yemek yedim ve uyudum. Saat 8'de mi ne 9'da mı ne uyudum. Ondan sonra yani yemek yiyip uyudum. Sonrasında 11-12 gibi kalktım. Su içtim, soda içtim ve tekrar uyudum. Yani dün güzelce sabaha kadar uyudum. O yüzden uykumu aldım. Ben uykusuzken aşırı enerjik oluyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yani hiç iyi olmuyorum. O yüzden de bugün enerjiyim Allah'tan. İnşallah güzel bir spor videosu çıkar. Çünkü bazen hevessiz oluyorum. Bazen de çok hevesli gidiyorum spora. Yani belli olmuyor. Kendi uyku durumuma göre, enerjime göre değişiyor. Bugün yani çok yorulmadım. Uykum da yerinde. İnşallah o yüzden güzel bir spor yapacağız inşallah beraber. Ondan sonracığıma acaba annem ne yemek yaptı? Bugün öğlen dürüm söyledim. İş yerine sürekli dürüm falan söylüyorum Eskiköy'den. Ve bu pek de iyi değil benim için. Yani kalori açısından zaten 1 kilo almışım. O yüzden de birazcık moralim bozuk. Ama spor hocam iyi yapmışsın 1 kilo alarak dedi. Hani çünkü zayıfım yani hala zayıfım. Ama hafif de güçlendim yani. 1 kiloyla nasıl güçlenirsem artık. Ama yine de ben o 1 kilo vermeyi düşünüyorum açıkçası. <laughs> Çünkü boyum çok uzun olmadığı için ben de 1 kilo bile hani 3-4 kilo gibi gözüküyor. O yüzden de yarından itibaren biraz daha yediklerime dikkat edeceğim inşallah. Şimdi otoparka geldim, evin oradayım. Ne yapayım? Bu ne? Pilav mı bu? Pilav mı bu?
Pilav değil.
Bulgur pilavı.
Bulgur pilavı.
Bu ne?
Bu da kavurma işte. Tavuk kavurması.
Seni çekiyorum çünkü pijamalısın. <laughs>
Oha sevindirecek. Şantiye doğuracak. <laughs> Yemekten sevindirse.
Hani abartma, o kadar da koymadım. Az koydum. Sadece bir tane tavuk var tabağımda, o kadar.
Bütün tavuk.
<laughs>
Ay ne kadar pahalanmış tavuk. 63 lira bir paket. Bu
Şimdi spora geldim arkadaşlar. Ha, burası boş.
Sakız çiğneyerek şey mi, antrenman mı yapıyor? Abi bu iş vlog yapıyor.
Hocam merhaba.
Merhaba Sevim Hanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız Alper hocam?
Bugün sizi öveceğim.
Müzik telife giriyor. Müzik kapatmamız lazım.
O zaman telif yemeyeceğimiz Ricky Martin bize telif yollamaz diye düşünüyorum.
<laughs> Yollar.
Yollamaz.
Merhaba.
Merhabalar. Evet. Böyle şeyler var.
Arkadaşlar boksa geldim şimdi. İnşallah şarjım bitmez. Ne yapalım ben? İp mi atlayayım?
İple baş.
Başlayalım. Oynatıyor işte. Çalış bakayım. Ha, görüyor bak çalış. Hop.
Nasıl da mutlu bak. Bu her gün videoya çek. Normalde suratı hep asıktı kendisinin. Ama bugün videodayız diye böyle gülüyor. Bunları da yayınlamanı istiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi bandaj bağlıyoruz.
Bandajlarını bağlıyorum.
Ben tişörtümü çıkarmak isterdim ama çok göbek yaptım bu aralar.
Nasıl tişört daha iyi.
Tişörtteki ayrıntı güzel. Girls can do anything.
Aa, yanlışlıkla güzel bir tişört giymişim. Evet. Biraz sıkı ya.
Ne demek?
Kızlar her şeyi yapabilir.
Ne? Kızlar her şey yapabilir mi?
Evet.
Evet.
Bir erkeği dövebilir mi?
Ayağınızı denk alın.
Bu elleri çekelim lütfen.
Şöyle ellerimi yeni bak.
Evet, manikürleri gösterelim.
Spor dışında her şey mevcut.
Hangi kuaförde yaptırdık reklam?
Oasis'te.
Ben ikinizi çekeyim diye dedim.
Parmakları çeker misin? Şu parmakları çeker misiniz inşallah?
Evet, şu an çok güzel duruyor.
<laughs>
<laughs> Ders boyunca parmaklarımı çekiyorum. <laughs> Ama başlıkta şey yazıyorum. Box rutinim, box günlüğü falan. <laughs> Ama insanlar açıp parmaklarımı izliyor. <laughs>
Evet, bir daha. Hop, geçtim bir daha. Hadi bir daha. Hop. Bir daha daha. Hop. Bam. Bam adımla. Bir daha. Hop döndün. Hop. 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 Tek. Tek. Geri. Geri.
Evet. Kendisini şu an Mike Tyson sanıyor Sevim. Çok güçlü darbeleri var. Arkadaşlar 40 kilo olduğuna bakmayın. Bugün video çekeceği için saçını da örmüş. Öyle gelmiş. Kendisini sevimli gösterme çabaları var şu anda onun. Ama öyle değil arkadaşlar, inanmayın.
Günaydın arkadaşlar. Harika bir kahvaltıyla güne başlayacağım şimdi. Bu neymiş? İlk defa deneyeceğim bunu. Nutellalı olduğu için çok hoşuma gitti. Ve sabah kahvenin yanında şekerli şeyler kullanmaya bayılıyorum. İçmeye, yemeye bayılıyorum. Bir de muzum var. Şimdi bir kahvaltı yapayım. Şimdi küçük bir makyaj yapacağım arkadaşlar. Çünkü uyandığımda evden çıkarken makyaj yapmıyorum. Yani işe geldiğimde yapıyorum. Aynı kahvaltı gibi. Ufaktan bir yüzümü renklendireceğim.
Klasik bir Sevim makyajı arkadaşlar. Ve güne başlayabiliriz. Küpelerimi takmayı unutmuşum ya. Yatarken çıkartmıştım batıyor diye. Şu anda küpesizim. Kendimi çok eksik hissediyorum.
Sevgili Uğurcan Helvacı'yla evlenmeyi kabul ediyor musun?
Bravo arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Bravo.
Evet, sevgili damadımız Uğurcan, gelinimizi duydunuz. Gelinimiz evet dedi. Sizden de aynı performansı bekliyoruz. Sevgili Uğurcan Helvacı, <laughs> sen de hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iraden ve arzunla, sevgili Çağla Şanlı'yla evlenmeyi kabul ediyor musun?
Bravo.
Evet.
Harika bir karar. Mutluluklar. Arkadaşlar şu anda kimin evlendiğini asla bilmiyorum.
Evet, şahitlerimize de soracağız. Evet, değerli şahitler, sizler de sevgili Gizem, siz kabul ediyor musunuz?
Sadece sahilden yürüyordum ve size böyle çekmek istedim. Şöyle göstereyim. Bugün günlerden pazar.
Serap Hanım.
Ben de yani pazar aile aktivitesi olarak sahile indik akşamüstü.
Onur Bey. Tuğçe Hanım.
Ve birisinin düğünü var.
Evet, gördüğünüz gibi şahitleri de kutluyoruz.
Evet. Ne güzel ama tam hava, tam
Değerli misafirler, sizler
Güzel.
nikah saati çok güzel
de şahitlik
Evet.
değil mi?
ediyor musunuz?
Bu saatte oluyor genelde zaten nikahlar. Evet.
Olmadı. Ben de yasaların Bodrum Belediye Başkanı'nın verdiği yetkiye dayanarak
Hadi yürüyelim. Ha, belediye başkanı varmış.
Bu belediye başkanı kıyıyor
Çağla
Bodrum Belediye
işte.
ve Uğurcan'ı eş ilan ediyorum.
Başkanı. Ahmet Aras kıyıyormuş.
Başkan kıyıyor işte nikahlarını.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi görürüz gelini, şuradan bekleyelim.
Şey, hep başkan mı kıyar nikahları?
Yok, hayır, görevliler var.
Evet, imzaları aldıktan sonra gelini öpebilirsin.
Bunlar rica ediyorlar özel olarak herhalde.
Acıktım. <laughs> Acıktım, hadi yürü. Çok acıktım. Saat 8.
Olabilir.
Biz şey yapmadık ki. Ben saat akşamüstü zannettim ama arkadaşlar saat 8.
Orası Ortakent'te oluyor. Dere mi sınır?
Dere neresi ki?
Şurada dere, teşekkürler. Dereden karşıya geçiliyor işte.
Ha, şu anda Yahşi'ye geldik.
Yaşlıdayız.
Ama D'den sonrası Ortakent oluyormuş. Burası da Yahşi sahil oluyor. Şöyle.
Sen şunu giy de ben
Evet
Ha,
ağırlık yapmasın annem ya.
sevgili
ver koluma.
Hiç sevmiyorum. Hayır, ağırlık yapıyor kolumda. Sevmiyorum.
Ama aşırı acıktım. Bayılacağım açlıktan. Bir yürüyelim hadi sağ şuradan. Şuraya yürüyelim.
Tabağın geliyor senin.
Şöyle buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Başka istediğiniz bir şey var mı şu an?
Sağ ol, teşekkürler.
Afiyet olsun. Bana doğduğum günü anlat.
Anneye anladım.
<laughs> Anlat.
Huysuzluk işte.
Nasıldı? Anlat.
İlk gün çok ağladın. Bilmiyorum ki.
Gel, dünyaya gelme pişman olmuşum ilk günden.
Bilmiyorum artık ne olduysa.
<laughs>
Bilmiyorum aşkım ya. Ama iyi ki gelmişsin, boş ver.
Nenem ne yapıyordu?
Böyle uyuyordu. Böyle kucağında tutuyordu seni ama kadın uyuyordu sabaha kadar. Tam uykusuz duramıyordu. Ha sen düşeceksin kucağından yuvarlanacaksın. Düşeceksin kucağından yuvarlanacaksın diye çok durmadın yani.
Çok mu ağladım yani, anlamadım.
Huysuzluk yaptın. Öyle.
Tam da bir günlük bebek nasıl ağlar ki o kadar?
Ağladın işte, ne bileyim yani ağladın bilmiyorum yani. Gözümün önünden hiç gitmiyor o sahne. Öyle. Ama iyi ki gelmişsin kız dünyaya.
Gerçekten mi? <laughs>
Aynen.
Aklın senin düğünde kaldı.
Girmesem olmaz.
Ben istemiyorum düğüne girmek.
Ben de girmeyeceğim ya.
Tanımadım benim düğüne niye gideyim?
Tanımadım düğüne.
İçinden geçeceğim.
Eşofman var altında.
Kim görüyor ki seni şu an karanlıkta? Hadi kimler tumtulan?
Ya dur, çayım bitmedi baba. <laughs> Bodrum'da hesap ödedikten sonra ben. Adam düşünüyor şu anda.
Hayır, elinde hesap şeyi.
Düşünen adam heykeli.
Ha, fazla hesap gelmiş belki.
Cidden ne bu böyle? He? Annem şu an bilmediğimiz düğüne oturmak istiyor. Bir tane daha düğün var. İki tane düğün var farklı farklı. Annem gitti. Anne. Harika, mutlusun.
Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. Dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Başka birini sevemem artık. Gelmesen bile seni özlerim.
Keyfin yerinde mi?
He?
Ruhum
Mutlu musun?
İdare ediyorum.
belki can çekişiyor, belki biraz daha.
Sen mutlu ol yeter.
Tanrı o gamzeyi nasıl da
Boy.